İnsan istedi ben yaptım. Hırs dolu gözler düşmanım ister öleyim ben. Geri geleceğim ben. Barı yeniden. Lilia'ya ne dedim baba o. Baba o valla Lilia it sounds horrible actually. İnsan istedi ben yaptım. Hırs dolu gözler düşmanım ister öleyim ben. Zengin bile geri geleceğim ben. Ayı ne yapıyorsun? Valla ne yapalım? Senin gibi kerizleri yapıyoruz. Kaçan da kurtuluyor babuşum. İnsan istedi ben yaptım. Bize bir Kamil yağla babak. It sounds horrible actually man. Ya elimde fena bir pick var. Bakayım tahmin edebilecek misiniz arkadaşlar? İnsan istedi ben yaptım. Hırs... Elimde fena bir pick var. Bakalım tahmin edebilecek misiniz? İnsan istedi ben yaptım. Hırs dolu gözler düşmanım ister öleyim ben. Aa, AATROX buff yedi. Dur bir onu test edelim chatim. Seni yeneceğim ya ya. Şu AATROX buff'ını bir test edelim. Oğlum Aatrox'a buff gelmiş oğlum. Senin dediğin de buff gelmiş abi. Oğlum buff geldi çara. Eşek seni buff buff. Bu Fiora Ignite'la oynayacak bence. Ben şöyle yapacağım o yüzden. Ama gerek var mı ya? Şöyle yapıp şöyle yapmak daha iyi bence. Var skin'i değiştireyim ama <laughs> anladın mı? Aa dur Sea Hunter Aatrox'la oynayayım. Hani şey olsun böyle farklı char oynuyormuşuz vibe'ı. D R X AATROX bu char'da yok ya. Main, o main hesabımda var. Babanın Aatrox'u Fiora counter'lamaz. Aynen öyle babuş, çok doğru dedin. AATROX konuşma kasabas. Ne yaptın olmak için milyoner? Bunu isteyip alamadan başka. Aa. Main hesabın T R'de mi West'te mi abi? Bizim bütün hesaplarımız West'te. Moruk West'te oynuyoruz ya. T R'de hesabım yok. O tribi bilir misin sen? West'te ya benim. Ben West'te oynuyorum. Moruk T R'de oynamıyorum. <laughs> Tüm mü içiyorsun o ses ne? Oğlum sizin gibi mallar gibi otuz beş lira mı vereceğim şeye? <laughs> kırk beş lira mı vereceğim sigaraya? sekiz liraya ben içiyorum zaten. T R'yi sarmıyor. Moruk West'teyim. Tamam. Oo oğlum bu Sea Hunter AATROX da ne iğrençmiş. Koyayım. Keşke normal skinle girseydim. Oğlum normal at... Yalnız o kadar böyle bir kirli bir zevk aldım bu skinden şu an. Neden öyle oldu? Kılıcı güzel ama ha. Böyle kirli bir zevk aldım yani şu skinden. Justicar AATROX da abi normal Aatrox'un sarısı. Arkamdan Nautilus Q'su yiyeceğim için kendimi şuraya veriyorum. Buraya E atacağım arkadaşlar. İzle. Yemedik. Skinden bir kirli bir zevk alıyorum arkadaşlar. Sizde de yok mu? Kafası yok bu Aatrox'un var ya. Köpek balığı AATROX. Bu skinin adı arkadaşlar. Köpek balığı AATROX. Skin mi lan o? <laughs> Abi o suluk ne? Parfüm mü içiyorsun? Viski şişesi ya. Viski annem koyup dolaba atmış. Soğuk bu vardı, ben de bunu aldım. Aa aynen Naruto'daki o köpek balığı adama benziyor. Neydi lan onun karakterin adı? Karına ananı ya.
Vital'ın yerini biz bir değişelim bence chatim. Adamın hiç orada duracağını düşünmemiştim ya. Yeniden mutluyum uçtuğum için. Of, tam oturdu ama ya lavukta değil mi chatim? Lavuk da tam oturmadı mı ya chatim? Chill bekliyorum level atlamaya. Wave şurada tutarsa yine güzel olur. Yeniden mutluyum uçtuğum için. Hadi be. Ah be oğlum. Bence not bad at all ya. Tabi buradaki farmlara bakar. Hayır abi hayır. Önüne baksana oğlum. Of, çok iyi flash. Geliyorlar geliyorlar. Viego no flash. Sen öldün. Lissandra gelmedi ki çocuğa yardım edelim ya. Lis yürüseydi yani. Lissandra yürümedi yani. Lissandra. Anla ki go next ya. Şimdi o lavuk bize bir de buradan gank çıkartır var ya. Ölme eşeğim ölme. Bu çocuk salak mı? Yalnız şuna şurada bir dive atarsak nasıl kayar biliyor musun? Bekle. Kanka sen salak mısın? Aa, öldürdük lan herifi. Oğlum Rell'de öyle bir damage mi varmış? Ben niye bilmiyorum. Bence T P'si yoktur ya. Bir plate alır kaçarız. Yalnız gelen wave'i de alırım ha ben. Profes çok profesyonelce kesmedim mi farmları? Vallahi hani tam bizim adama şey, ben skill'lerimi bekle yapacaktım da. Ya unreal bir damage attı yani bizim Rell. Tam bot ya şimdi. Ya wave'i şuralarda tutarsam chatim, bu Fiora'nın ben götünden kan alırım. Ama şuralarda da, şuralarda da alırız da buralarda daha rahat çekerim ben kanı. Ee?
Babuş. Tamam. Aa, adam gidip ama nehirden şeyleri yiyecek değil mi? Onları o adama bizim yedirmememiz lazım. Bir de böyle bırakalım wave'i. Oh, wave'de. Şunun da X P'sini kaçırırsa bayağı doomed adam ya. Bayağı onu doomed ettik yani şu an. Babak benim için yeni mezun ilanı paylaşmayan, paylaşsa bile çok tecrübe isteyen şirketlerin anası koyar mısın? Canlı yayında bir kere rica etsem. Braha diyeyim onun yerine. Oha abartma diyeyim. Gelsene ya. Aa dur bakayım. E'siz tutturmayı denedim ya. Bu sefer ikinci Q'yu atamayacaktım adama. Dedim belki ilki tutarsa ikinciyi de E ile atarım da tutmadı. Daha ben buna burada nefes aldırmam ya kolay kolay. Dedim ki çocukların da biraz bir bağlanması lazım. Oğlum Zoe bir daha gelmesin oraya. Geldi. Böyle devam ya Çetin. Bayağı X P farkı koyduk adama. Şimdi benim ama düşüncem o Viego top'a gelecek. Viego top. O Viego'ya bir counter gank şekli yapması. Tamam gelme gelme gelme. Profesyonel aatrox oyuncusu Uğur Pankitaş. Muazzam bir solo kill daha. Adeta bir rezital çekiyor top lane'de. Kocaman bir wave'i de yedirdi. Aman ya Rabbi, kim bu adam? Bu adam neyin nesi? Herald'ı koy oğlum şuraya. Ben şurada atayım baby. Gitme kanka. Lan şeyi de dönse kesecek ha. Ben bence T P'yi atmayayım, tutayım chatim. Normalde Ninja Tabi'yi bitiririm de şimdi bu Zoe Mo'yu gelir top oynar. E Ninja Tabi de bizim götümüzde patlar. O yüzden bitirmeyeceğim yani. Bir plate daha istiyorum ama. Bak böyle yapacaksın işte Fiora yerine karşı. Ben buradayım oğlum, T P'm var. Ulan şeytan diyor ki şuraya at T P'yi şimdiden gel. Ne diyorsunuz oraya dive'a? Ya da burada buna acı çektirmeye devam. Hadi base kankam benim.
Lissandra yok mu oğlum bir şeyler? Lissandra hadi. Oh. <coughs> Goredrinker bitti. Ninja tabi bitti. Bayağı fedim by the way. Black Cleaver alırız ya. Çok ayıp ya bot lane'in. You shouldn't do this by the way guys. Yani bunu yapmamaları lazım. Büyük çocukluğu chat. Çok büyük kaşarlık yaptılar. Attığı smite'a bak. Ruhunu s- Zor bir oyun şu an bizim omuzlarımızın üstünde chatim. Allah ilk kuleyi de aldık ha. Birazcık oyuna benim etki etmem lazım şu an. Black Cleaver Sterak düşünüyorum ya. Ne diyorsunuz Black Cleaver Sterak? Viego geliyor. Açtım. Bayağı fedim de. Şimdi mid turret'a bir ş- Abi bak bak Lissandra böyle bir şey yok kanka. Kanka Lissandra uç. O da okey, fena değil. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mid'ti kom. Bravo bravo. Lissandra oraya ölme. Dayanın lan, geliyorum köpekler. Ha vur vur, al onu, vur onu. Vur. Vur ulan, vur ulan, vur. Vur. Hadi be. Kuleyi alalım, kuleyi alalım. Ya Apollon aptal mısın oğlum? Vur işte şu kuleyi. Ya bu kuleyi alacağız. Acelemiz var. Adam yani farmı bana bırak. Bir dur kuleyi alalım ya. Baitlesene lan onu, buradayım. Ya o Fiora'yı kesmeseniz de olur. Bizim Kai'Sa da güçlenmiş la chat. Rakan buraya bak Rakan. Rakan. Rakan bak buraya. Rakan buraya bak diyorum sana. Ana s***in Rakan'ı. Rakan sen Rakan! Rakan are you stupid? Çocuğu. Gebertirim. Allah Allah. Abi sıfır beş Fiora'ya adam gidiyor ulti multi hala falan filan diyor bana. Oğlum gelsene şu mid'e, şu adamlar hem mid kuleyi tutalım hem adamlar şey olmuş yani, vuracak o kuleye belli. Kai'Sa geliyor burada, uçacak, ultisi var. Bir böyle W R yapacağım. Kanatları açıp geleceğim şöyle. Bir de gitti Fiora'ya attı ya. Abi supportlar çok salak ya. Ya durduk yere shutdown verdim yani bu Rakan iti yüzünden. Ulan gelsene be şuradan babuş. O var ya olduğu yerde base atıyor bence. Flash'ın var mı lan? Yok değil mi lan flash?
Hadi Allah'a emanet şekli gencolar. Düşmüş gencolar, torba bonga, çektim bir duman, oldum zımba. Geldim geldim. Tecrübe yine okudu oyunu. Bravo. Robortlu. Al al ya Drake'i, boş burası. Miserable Kant Rakan ya. Vallahi tam o. Lavukta hala item yok. Takıma baksana bizim. Bayağı lamer bir takım ya. Bizi s**ecekler, sen onun farkındasın değil mi? Geyra.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Triple kill. An enemy quadra kill.
Ananı s**eyim, penta atacağım ha. Gel lan penta atayım. En son kaç yaşında penta attım hatırlamıyorum. Anam üstünde dört bin gold var. İllegal penta olsun olsun. Unofficial penta attık. Tribünlerde bütün arenada yankılanan o ses. Hadi be! Ah be. That was closed. That was closed yani arkadaşlar bence. Ne dersiniz? Lazımdı, lazımdı. Bir reset aldım, anladın mı? Gö- o kalkan götü geri indirdim. Kalkan götü geri indirdim. Babak osur babak ne? Orada quadra penta atıyorum. Adam geliyor babak osur yazıyor hala. Lavuk tam mı şaşırmış ya? Abi ben bir şey ben yiyorum. Ah be. Ulan o Draven'ı o Draven o flash olmasa var ya, şöyle Goredrinker'ı basınca bak bak çara bak be. Hani şöyle oluyor ya Goredrinker basınca. Öyle olacaktım yine, böyle canı dolduracaktım da. Dua etsin ayağım kaydı da düştüm yani. Kim o? Geldim rel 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 geldim rel geldim rel geldim. Onu tek attım lan. Ver ultiyi, ver ultiyi, yansın götü. Baron lan baron.
Gel gel Baron. O yana male. Panky'nin Aatrox'u kalın geldi. New season, same depression by Panky. Oh, üç bin iki yüzde canım var babuş. Yapıştırın ol. Oğlum tam da ama Aatrox'luk bir oyun ya. Aynısını Teemo ile yap. Kardeşim sen Cristiano Ronaldo'ya aynısını defans oynayarak yap diyor musun? Anladın mı farkı? Bekle lan, geliyorum. Bunda ulti var. Hadi be, onu da çalsaydım var ya. Ole ole. Dur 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 dur.
Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain.
P K atıyorum. Full item Asas'la C Z'de P K atıyorum. Koyayım A A A A A. Anan full item çarla P K Mobi Şiik'te sıfır sıfır. Ole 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 B G.
A summoner has disconnected. Victory!
Tam da gelen şarkı peki çetim. Babak. Hayatımda izlediğim en Mali Rüsü izledim. Popona sağlık. Nasıl olmuş babak demiş Kıvanç Oğuzhan'ım. Bakalım.
Kader ki bu öyle bir ceza bana. Ölmem, ölmem.
Bayağı iyi. <laughs> Kaybettim kendime. Abi bir tane mi honor verdiniz eşekleri? Götlerini taşıyorum, bir tane honor veriyorlar çetim ya. Ne kadar yavşak varsa bugün bizde ya.